Tabii. elli sekiz üç sıfır. Tamam. Ee, yirmi dokuz elli iki. on üç on bir. Tamam. Bunu biz alalım. Şöyle kaşeyi. Şöyle kaşeyi. Tamam, onları aldım. Gördüm.
Sayın İl Başkan Vekilim, Sayın Kadın Kolları İl Başkanım, teşkilat mensuplarımız ve bugün beni bu özel zamanda yalnız bırakmayan değerli dostlarım, arkadaşlarım ve akrabalarım. Öncelikle sizleri saygıyla ve hürmetle selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. iki bin bir yılından itibaren partimizin çoğu kademesindeki kurucu Merkez İlçe Yönetim Kurulu üyesi olarak, iki bin dört iki bin dokuz döneminde belediye meclis üyesi olarak, iki bin sekiz iki bin on bir yıllar arasında Merkez İlçe Başkanı olarak, iki bin on dört iki bin on dokuz yıllar arasında Merkez İl Genel Meclis Üyesi olarak ve son olarak da Sivas Belediye Meclis Üyesi, Encümen Üyesi ve Başkan Vekili olarak görev yapmaktayım. Sivil toplum örgütlerindeki görevlerim, tüccarlığım, esnaflığım ve parti kademelerindeki almış olduğum bu görevler dolayısıyla kendimi yetiştirdim, geliştirdim ve sizlere hizmet etmek üzere AK Parti'mizden, davamızdan, reisimizin arkasında bir nefer olarak iki bin yirmi dört mahalli idareler seçimlerinde belediye başkanı aday aday olarak biraz önce müracaatta bulunmaktayım.
Rabbim hayırlı mübarek eylesin. Rabbim hayırlısı ise nasip eylesin.
Amin.
Tüm hemşerilerimin, sizlerin dua ve desteklerini bekliyorum. Tabi bizler inanan insanlarız. Nasibe kısmete inanıyoruz. Rabbim nasip ettiyse vesilelerini arıyoruz. Çaba göstermekle mükellef olduğumuzu biliyoruz ve çalışıyoruz. Sonuçta parti teşkilatlarımız, genel merkezimiz, milletvekillerimiz ve cumhurbaşkanımız gerekli değerlendirmelerde bulunarak adayımızı belirleyecektir. İster mevcut belediye başkanımız, ister ben, ister farklı bir arkadaşımız bu göreve uygun görülsün. Benim açımdan hiçbir sorun teşkil etmeyecek. iki bin birden olduğu gibi yine ben olursam zaten sahadayız hep beraber ama kim olursa olsun kendimden daha çok çaba sarf ederek, emek göstererek yine adayımın, partimin ve reisimin arkasında olmaya devam edeceğim. Hepinize tekrar katılımınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Rabbim hayırlı eylesin.